Bu cümleyle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Düzenleniyor şimdiki zaman. İstanbul'un yeri belirtili, Edebiyat Festivali belirtisiz ad tamlaması. Fiilimsiler kullanıldığı için ortaya koymak, edebiyatla buluşturmak, yeniden keşfetmek. Burada yan cümle fiilimsilerden oluşmuştur, isim fiillerden. Dolayısıyla bu cümle yapısı yönünden birleşik cümledir. Yüklem de sonda olduğu için kurallı bir cümledir. İsimden isim yapım eki zengin, zenginlik, verim, verimli, verimlilik, İstanbul, İstanbullu gibi sözcükler isimden isim yapım eki almıştır. Düzenlemek, düzenlenmek, yüklem çatısı bakımından bir başkası tarafından anlamı verdiği için dönüşlü değil, edilgendir. Dolayısıyla bu yargı cümleyle ilgili yanlıştır. Cevap E seçeneğidir.